Merhaba Gerçek Fragman TV izleyicileri, YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol, ilk sen izle. Buket Aydın Kanal D ana haber spikerliğinden bakın neden istifa etti. 2 yıldır Kanal D'nin ana haber spiker sunuculuğunu yapan ve aynı zamanda da Kanal D'nin haber müdürlüğü görevini yapan Buket Aydın aniden bir istifa kararı aldı. Peki Buket Aydın'ın istifasının perde arkası neydi? Bizler de sizler için araştırdık. Edinilen bilgilere göre Buket Aydın sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. 16 yıldır Kanal D bünyesinde çalışıyorum ve uzun bir süredir sizlere en güzel haberleri aktardım. Artık bundan sonra Kanal D'de ayrılıyorum ve yeni projelerde başka bir kanallarda görüşmek üzere diye bir sosyal medyadan açıklama yaptı. Ancak edinilen bilgiye göre Kanal D'nin sahipleri ve Buket Aydın arasında program sunma konusunda bir tartışma çıkmış ve bu tartışma neticesinde de Buket Aydın istifa kararını aldı ve Buket Aydın ekibiyle artık Kanal D'den ayrıldı. Buket Aydın ilerleyen bir tarihte başka bir kanalda yine ana haber spikerliği sunacak. YouTube kanalımıza abone olun.